Merhaba arkadaşlar. Ee, şimdi kargomuz geldi. Evenos firması tarafından bize yangın söndürme topu göndermişlerdi. Malzeme desteği sağlıyorlar bize. Ee, onlara da çok teşekkür ediyoruz. Şimdi kargomuzun açılışına geçeceğiz. Evet. Burada altı adet e, yangın söndürme vazosu diye geçen üründen yollamış bize Evenos firması. E, ve kataloglarını da göndermişler. Onu da birazdan inceleyeceğiz. Kendilerine tekrardan çok teşekkür ediyoruz. E, zaten ilerleyen saatlerde de canlı bir konferansımız olacak kendileriyle. E, oradan da kesitler paylaşırız. Görüşmek üzere.